Haydi. Aha bu ne? Silver. Aa silver. Aa buldum lan. Bak fakir döverim. Fakir döverim bak su. Hayır su koyacağım. Allah creeper var. Fakir help me.
Evden uzaklaş. Git ötede öl, ötede öl.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modlu Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Bay Doktor. Videomuza hoş geldiniz. Yanımda bugün fakir var. Dostum fakir hoş geldin. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Hoş bulduk.
Videoda bir like iste bakayım şöyle. Güzel bir like gelsin.
Arkadaşlar bu videoya tam tamına 10.000 like gelirse diğer video 25 dakika olacak. Hatta 30 dakika olacak. Ben diyorum 30 dakika.
Yok yok. 30 dakika zor arkadaşlar, 30 dakika zor. Neyse, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta gümüşten zırhlar yapmayı deneyeceğiz. Çünkü artık bakın, bir bende pantolon var, bir de ayakkabı var. Fakire bakın bir de.
Ben hiçbir şey yok.
Fakir arkadaşlar.
Bir benim
Aynen, bir kafası büyüyor fakirin. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar lütfen videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çan işaretine basarak da kanaldan her gün bildirim alabilirsiniz. Her 10.000 like'da videoların süresi uzuyor bilmeyenler için. Neyse çok konuştum. Ben gidiyorum eve, biraz şu envanteri falan düzenleyeyim. Bir de şu pişenleri toplayayım.
Ha. Bizde hiç var mı abi şeyden?
Aa aynen, silver silver.
Neydi? Ha silver.
Silver.
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar sizlere neyse birazdan gösteririm sizlere. Bizim silver'a ihtiyacımız var. Silver silver silver. Aynen, buraya bakalım.
Türkçesi ne? Türkçesi ne?
Gümüş. Aha gümüş var burada. Da direkt gümüş yazalım şöyle.
Aa, senin kolyen gümüş değil miydi?
Evet, benim oyundaki kolyem de gümüş. 6 tane gümüş.
O zaman bana
4 tane de bende varmış. 10 tane var. İnşallah chest plate falan için yeter.
yetmez ki. Bir tane chest plate yapabiliriz.
Evet yetmez.
Veya onun yerine bir kafalık bir ayakkabılık yapabiliriz.
Evet, o yüzden arkadaşlar ne yapacağız bu bölümde? Şu envanteri biraz ben boşaltayım. Ne kadar dolmuş bu envanter ya.
Ufak bir maden mi yapacağız?
Evet, ufacık bir madene uğramamız gerekiyor kanka.
Tamam olur.
He. Gelmeyi sevmiyorsun değil mi madene?
Şöyle bir şartla gelirim.
Neymiş şartın?
Bana yapacağız.
Sana mı yapacağız? Hayır, ikimize de.
Senin var bu. Senin var.
Aa, no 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 iki.
Senin var. Senin kolyen var. Gel buraya. Buraya gel. Senin kolyen var. Benim yok.
Tamam tamam. Bu arada şu şeyimize bakalım. Bak yakın zamanda sütle bizim havuç yememiz lazım. Fakir sana diyorum, vücudumuzun sağlığı için arkadaşlar.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Süt yemezsek artık herhalde komaya gireceğiz. Veya zayıflayacağız.
Vallahi olabilir arkadaşlar. Doğru söylüyor.
Bence şey olacağız. Güçsüz olacağız süt içmeyince.
Fakir.
Heh.
Vallahi suya düştü şans. Hadi ben de geliyorum.
Gel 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 yanıma gel yanıma.
Ya vurma. Bak vurursan vallahi keserim ha, akıllı ol. <laughs> Hadi etrafta birazcık gümüş arayalım.
Yukarılarda var mı hiç?
Vallahi etrafa bak.
Aa akşam oluyor.
Akşam olsun ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi gümüş arayacağız. Mesela bu ne? Aa silver diyor lan. Bu mu acaba?
Ha nerede?
Silver.
Şunlar ne mesela? Bir çıkacağım ben onların yanına. Bakalım. Silver'sa gümüş değil mi? Sen öyle dedin.
Silver gümüş demek. Tamam ben buldum kanka, ben buldum birazcık burada.
Alüminyum var burada.
Şunun etrafına bakalım.
Ne kadar buldun?
Akşam da oluyor bu arada arkadaşlar.
Aa ben de buldum.
Aa burada da var lan.
Şunları kırayım. Bu arada hepsi birbirine benziyor abi ya.
Aa bu osmium. Evet diyor arkadaşlar, bu arada modlu maden gerçekten çok güzel. Bilmeyenler için. Bizim biraz daha silver. Şunlar ne acaba ya? Aa şurada da var.
Abi ben 4 tane buldum. 5, 6, 7, 8 tane buldum ben.
Tamam sen bak oralara. Buralarda falan. Aha bu ne lan? Aha bu da silver. Bir tanecik silver mi olur ya?
Tamam çok.
He.
Kaç tane oldu? 4, 14 tane var kanka bende. Sende kaç tane var?
Bende 8 tane var.
Bugün arkadaşlar gümüşten zırh yapıyoruz. Ben gümüşü kadar...
O da ikimize de yapalım ya.
Ha burada da var.
İkimize de yapalım.
Vallahi var. Tamam yeterse işte.
İkimize de yapalım.
Bu arada çok karanlık oluyor.
Ama yetmezse
Yetmezse bana. Bu ne, ben bunu yemek istiyorum. Ne bu? Yiyelim bunu bir.
ne bakayım?
Vallahi yemeyeceğim Dudu. Bu tehlikeli bir şeye benziyor arkadaşlar. Ben bunu yemeyeceğim. Hayır hayır hayır.
Ne o?
Vallahi attım yere, bilmiyorum fakir.
He.
Bu ne?
Cave root.
Osmium. Bak bu osmium benim hep kafamı karıştırıyor. Silver'a benziyor ama silver değil.
Benim de ya valla.
Şu neymiş? Şuna bakalım bir de arkadaşlar.
Daha var mı? Daha yok galiba.
Kalay var burada. Buluruz buluruz, etrafı bak. Bu ne? Şuna bakacağım ya. Çok değişik bir şeye benziyor. Hop. Fakir.
Daha yok. He.
Sana yakında troll yapacağım.
Yok ya.
<laughs>
Bana troll yapacaksa anasının karnından doğmaz.
Öyle deme. La bu da osmiummuş ya. <laughs> Her şeyi silver sanıyorum. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan da TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Her gün ikisinde de aktifim bayağı bir, haberiniz olsun. TikTok'lara da birazdan başlayacağım. Ya daha biraz süre sonra.
Bu arada abi sen benim lafımı unuttun galiba.
Şu sıra saldım birazcık.
İntikam soğuk yenen bir sucuktur.
Neymiş senin lafın?
Unuttun galiba.
İntikam soğuk yenen bir sucuktur.
Ya ona göre bana troll yap. Ben sana diyeyim ben de.
Ben soğuk... Ben hiç... Baba pro ya. Ben hiç bu arada şey yapmadım ha fakir. Soğuk sucuk yemedim kanka. Sen yedin mi hiç? Şuradan bir gidelim bakalım. Gel gel gel.
Ayda yılda bir.
Haydi. Aha bu ne? Silver. Aa silver. Aa buldum lan.
Sen neredesin? Ben seni görmüyorum ya.
Bir tane var. Kanka oradan madene inmiştik ya, madenden gel. Şu kazma bu arada süper.
Ha sen aşağı indin. Ne ara indin?
Evet evet evet. Ben hızlıyım, ben doktorum. Doktor durmaz yerinde fakir fakir.
Oha az önce üstümdeydin sen benim.
Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir komut göstereceğim.
Oha.
Eve direkt gitmenin yolunu bulduk. Artık uğraşmaya gerek yok. 10 saat yukarı çıkmaya gerek yok. Bu modları kullanacağız ki hayatımız daha da kolaylaşsın.
He.
Geber lan. Zombilerden var ya bıktım. Yakında bir de kılıç falan yapalım ya.
Aa silver buldum ben. Tamam. Silver'dan yapabiliriz aslında kılıçları da.
Aa gümüş cevheri. Bir şey diyeceğim, bu gümüşle silver aynı mı ya? Aynı gibi.
Aynı aynı. Büyük ihtimalle iki tane mod üst üste binmiş.
Aa.
İkisi de farklı mod olduğu için farklı gözüküyor.
Evet ama ikisi de aynı, doğru söylüyorsun.
He, ısıtınca aynı oluyor büyük ihtimalle.
Buradan biz nereye gitmişiz? Bir bakayım bakayım.
Bu tarafa gittik, bu tarafa.
Burada lav var. Sen neredesin kanka?
Yok.
Seni ben bir bulayım.
Bak benzinin oraya gel.
Allah.
Benzinin ilk buraya girişte bak gördüm ben senin ismini.
Benzinin oraya. Tamam ben de gördüm. Gel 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 gel.
Gel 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 bu taraftan gittik biz. Gel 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 gel.
Ha bu taraf, bu taraf, doğru doğru doğru.
Hı.
Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan bir like atmayı unutmayın.
Hop hop.
Her 10.000 like'da videolar uzun oluyor ve artık montajlı videolar, haberiniz olsun. Bence hoşunuza da gidiyor. Her şey sizin için.
Dur.
Thumbnail'lar, fotoğraflar, yeni görüntümüz çoğunu sevmedi ama yakında hepiniz seveceksiniz, ben eminim.
Burada kesin bulacağız abi. Oha bu ne?
Kanka.
Lityum.
Ya fakir işimiz o değil, gel hadi ya. Aha aha burası.
Burada vardır. Burası büyük.
Şu altınları da alayım la gelmişken. Neyse neyse tamam hadi bırak kanka, bırak bırak. Sadece gümüş. Sadece gümüş. Şu ne, gümüşe benziyor.
Tamam.
Şuraya su koyayım. Oh.
Ay burası çok değişik bir yer ya.
Evet bu modlu Minecraft var ya, çok güzel olacak. Aha gümüş buldum. İki tane.
Kanka sende kaç tane var şu an gümüş?
Ben de şu an 13 tane.
18 tane var bende. 13, 18 toplam 40, 24, 24 toplam 48 tane bulmamız gerek arkadaşlar. Şuradan bakayım.
Biraz daha lazım o zaman.
Gel gel gel, buraya gitmemiştik kanka, gel gel gel.
Ha biz buraya işte su, diamond, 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 çık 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 çık.
Diamond, diamond. Ben fakir vallahi bak fakir döverim. Fakir döverim bak, su. Hayır su koyacağım.
Aa diamond değil ki bunlar.
Ha gümüşmüş.
Silver'mış.
Tamam işte daha iyi silver aradık hem. Çık ben alırım onları.
He. Bu arada diamond olsa bırakmazdım, onu söyleyeyim de.
Allah. Sen var ya az değilsin fakir.
He.
Arkadaşlar fakir var ya çok şey ya böyle, nasıl desem her şeye koşuyor hemen böyle.
Şimdiden anlaşalım yani.
Şuraya kır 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 kır.
Diamond benim hakkım.
Şuradan bakalım biraz daha.
Hadi bir diamond bulayım da. Geçen bir tane yakmıştım zaten yanlışlıkla.
Bunlar ne? Elektron. Neyse bunlara pek odaklanmayacağım. Şu an amacımız gümüş.
Arkadaşlar onu izlemeyen de gidip izleyebilir. Bir tane diamond'ı yanlışlıkla yaktım.
Evet aferin sana.
Yoksa şu an diamond kazmamız vardı.
Evet ama olsun, daha güzeli var. Ametist'ten var. Gerçi Diamond mu daha güzel, Ametist mi bilmiyorum ki.
Bende şapir var. Bence ametist daha güzel. Aa elektrik buldum ben. Elektrik ore buldum.
Fakir elektriği elektriği boş ver. Gümüş bul çabuk ol. Gümüş lazım bize.
He doğru.
Şunu da kıralım. Vallahi buluyorum ben de.
Ben unuttum onu.
Vallahi bende bayağı oldu fakir. Ben söyleyeyim. 18.
Valla bana yapmazsan çalarım seninkileri.
Bir şey diyeceğim.
Ona göre.
Ben alıyorum sanki bana gelmiyor gibi ha. Dur bakayım bir.
Envanterin dolu yo alak geliyordur ya.
Lan burada bir sürü silver varmış. Bir sürü gümüş var.
Nerede nerede?
Allah fakir. Hemen slash home yazıyoruz. Eve gel. Vallahi ben direkt eve geldim. Gel gel gel.
Niye? Nerede buldun? Ben de geliyorum.
Benim çantada varmış kanka. Çantana bak, çantana.
Ya dur belki bende de vardır.
Allah burada var mı?
Bende de varmış.
Arkadaşlar sabahtan beri kırıyoruz ya. Neyse neyse olsun.
Yok bende yokmuş.
Fazla. Niye yalan söyledin?
<laughs> Şimdi baktım da yokmuş.
Bu arada bu envanter düzenleme güzelmiş ha.
Ama olsun yeter yeter. Ben de tutuyorum şurada arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan da ısıtalım arkadaşlar. Şimdi şuradan chest plate yazıyoruz. Chest plate. Chest plate'ten bulacağız abi. Chest plate yazdık. Lead, alüminyum, nikel, platinum, silver.
Yo direkt silver yapsana abi.
Direkt silver yazalım. Silver chest plate. Aha buldum. Silver. Şundan lazım.
He.
Gümüşten arkadaşlar. Bendeki gümüşten mi? Tamam gümüş. Hop. Hop.
Sen sandıktakileri aldın mı?
Kanka aldım. Aldım mı bakayım bir.
He.
Almamış olabilirim. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok valla. Burada bu arada arkadaşlar yakın zamanda biliyorum ev küçük oldu ama maalesef ilk bölüm olduğu için. Allah creeper var. Fakir help me.
Evden uzaklaş. Git ötede öl, ötede öl. Eve yaklaşma.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bunları suya getireceğim. Gelin buraya. Gelin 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 gelin.
İleride öl, ileride.
Cücük zombi de geliyor.
<laughs>
Gel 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 gel.
Şöyle.
Hemen slash home. Aha eve geldim. <laughs> Kandırdım hepsini. Hadi uyuyalım fakir, gel sabah olsun.
Hadi uyu.
Arkadaşlar bu arada bakayım kaslarıma. Üf spor güzel güzel. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan her gün size motivasyon veriyorum sporla ilgili. Instagram'dan takip eden...
Şöyle ben çalayım şunları da.
Ya hepsini bana vereceksin. Hayır.
Yok vermiyorum.
Videoyu ben çekiyorum. Videoyu ben çekiyorum, olmaz bana ne. Bu arada yakın zamanda dediğim gibi arkadaşlar bu evi filan değişeceğiz. Daha güzel bir eve çıkacağız. Chestler düzenli olacak ama zamanla olacak. Hemen yapamıyoruz, kusura bakmayın. Çünkü modlar çok eğlenceli. Her şeyi yapasım geliyor benim.
Ben sana hiçbir şey söylemiyorum fakir. Ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Neyse arkadaşlar şuradan
Ha bunlar senin. Yok bunlar senin, artanı bana yap.
chest plate.
Artanları bana yap.
Aynı şey, aynı şey.
He.
Ayakkabı, bir tane de kafalık yapıyoruz. Ve arkadaşlar şunlardan artık kurtuluyorum. Suya atacağım bunları.
Bana ver, ben sana verdim.
Creeper'lar. Fakir bunları patlatsana kanka.
Benimkiler sana geldi abi.
Biliyorum, ver.
Armorlar.
Tamam, vermeyeceğim sana.
Niye?
<laughs> Al sen bunları giy.
Ne?
Al sen benim eskilerimi giy.
Yo, niye ya?
<laughs> Bana ne?
Fazladan var sende.
Hop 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 hop. Evet, Silver Doktor geldi arkadaşlar. Gümüşten zırh yaptık. Çok güzel oldu bence.
Ha benimkiler nerede?
Yalnız bunun armorları fazla yok. Neyse zamanla onlar da artar. Al kanka, seninkileri de atayım. Ve biz birazdan
Neyse beleşten demir göğüslük aldım. Ha, demir göğüslük daha iyi.
nasıl daha iyi?
Evet bak demir göğüslük 6, bunlar 4.
Ver bakayım bir. Ben ver de bakayım.
Yo yo yo.
Lan fakir, lan fakir.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu neymiş? Yazar. Bu ne la, ben bunu yazmadım ki, İngilizce yazıyor. Atıyorum bunu. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu bölümde sizlerle gümüşten zırhlar yaptık. Görünüşü bu şekilde, bence yakıştı gayet de. Diğer bölümlerde çok çok fazla zırhlar var. Yavaş yavaş gelişeceğiz ve uzaya kadar gideceğiz. Seriyi takip etmeyi, kanala değilseniz abone olmayı unutmayın. Fakirin kanalına da Fakir Bebek yazarak ulaşabilirsiniz. Ekipte kardeş kanallarda var.
Dolandırdım.
Bu kadar. Hadi biz gidiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinize.
Görüşürüz.
Bay bay.